Su nasıl başladı?
Aslında resmi yapabildiğimi öğrenmem lise çağlarına dayanır. Resim öğretmenimin benden istediği bir çalışma vardı. Onu yaptım ve ödül aldı bu çalışma. Sonra bir süre daha resim yapmaya devam ettim. Yoğun sulu boya çalışmaları. Yani aslında resim hikayem liseli yıllarda başladı. Aşağı yukarı 23-24 yıllık bir ara verdim ben. Tamamen hiçbir şekilde fırça, resim, tuval, hiçbir şey yoktu hayatımda. Fakat resim çizme, resimle tekrar buluşma isteği hep vardı. Fakat nasıl başlayacağım, nereden başlayacağım? Bu konuda çok emin değildim açıkçası. Belki biraz kendime güvenim gitmiş de olabilir o süreçte. Kızımın aldığı bir boyayla aslında evet ya ben artık bir şeyler yapmalıyım sürecim başladı. İşte kızım boyalarımı aldı, oğlum işte tuvallerimi aldı ve böyle bir süreç başladı.